Ahmet, bugün seninle bir kitap okuyacağız. Evet, önce kitabımızın kapağına bakalım. Kitapta hangi hayvanı görüyorsun? Evet, bir tane köpek değil mi? Evet. Köpeğin ismi neymiş sence? Fındık. Peki kitabımızın ismi neymiş? Kimselere benzemeyen köpek. Kitabımızın yazarına bakalım. Claire Mowat. Resimlerinde Liam Darcy. Kitabımıza başlayalım mı? Tamam, başlayalım. Evet, ilk sayfamızda yine fındığı görüyoruz. Burada ne var? Ağaçlar var, çiçekler var. Devam edelim. Evet, köpek yine kitabımızın ilk sayfasında fındık var. Her köpek sever yakala getir oynamayı. Oysa fındık hiç sevmemişti sopa yakalamayı. Sence fındık neden sopa yakalamayı sevmiyormuş? Hmm, can sıkıldığı için olabilir mi? Olabilir. Devam edelim bakalım nedenmiş. Bütün arkadaşları koşardı sopaların peşinde. Bu yüzden parkta fındıkla oynamazdı kimse. Nedenmiş? Fındık e, arkadaşları sopa peşinde koşarken yalnız kalıyormuş. Onunla oynayan kimse olmuyormuş. O yüzden o da oynamayı sevmiyormuş. Devam edelim. Yavruyken fındık da oynamıştı. Üstelik hızlı da koşardı. Köpekler ortada çarpışmış, oyunları yarıda kalmıştı. Nasıl çarpışmışlar? Bam diye çarpışmışlar değil mi? Fındık yine de denedi. Sopayı yakalayıp getirdi. Bunun yeteceğini sanıyordu ama sahibi devam etti sopayı fırlatmaya. Bakalım burada ne görüyorsun Ahmet? Evet, yeni bir hayvan gelmiş değil mi? Bunun ismi ne olabilir? Evet, bu ördek. Nasıl ses çıkarıyormuş ördek? Vak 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 diye değil mi? Bakalım fındıkla nasıl tanışmışlar? Fındık bir gün ördekle karşılaştı. Ördek hiç sevmiyordu suya girmeyi. İyi bir köpek olmak için sopa getirmeye ihtiyacın yok ki. Seni tanıştıracağım harika arkadaşlarım var dedi. Evet, burada köpek ve ördek beraber gidiyorlar. Bakalım nereye gidecekler? Az ileride yaşayan fareyi görmek için hemen yola koyuldular. Evet, fareyle tanışmaya gidiyorlar değil mi? Evet. Merhaba dedi fare gülümseyerek. Ben de diğer farelere benzemem. Bak anlatayım tek tek. Bu fare de biraz farklıymış. Sütü pek çok severim. Sütü çok çok severim ama peynir bana yasak. Hemen hasta ediyor minicik bir lokma almak demiş e, fındık da ördeğe. Ve sırada yeni bir hayvanımız geldi. Evet, bu hayvanı biliyor musun? Baykuş. Baykuş göründü sonra. Geceleri uçardı aslında, hu hu diye selam verdi. Güneşin altında uçmak ne kadar harika dedi. Ve sırada bir hayvanımız daha var. Bu hayvanımızın ismini biliyor musun Ahmet? İnek değil mi? İnek sadece ot yemekten bıkmıştı artık. Mu diye seslendi. Lezzetli şeyler istiyorum, bana da yazık dedi. Bakın inek de neyden sıkılmış? Ot yemekten sıkılmış. Diğer sayfamızda burada ne yapıyor olabilirler? Piknik yapıyorlar değil mi? Sen de piknik yapmayı seviyor musun? Evet, ben de çok seviyorum. Fındık anlamıştı kendisinde bir sorun yoktu. Yakala getir oyununu sevmeden de olurdu.
Evet. Hep birlikte pikniğe gittiler sonra. Peynirli hiçbir şey yoktu sofrada. İneğin getirdiği nefis kekler ise kapaşı, kapı, kapışıldı havada. Sence sofrada neden peynir olmamış olabilir? Evet, fare peynir sevmiyordu değil mi? Aslında sevmiyor değildi. Peynir onu hasta ediyordu. O yüzden sofrada peynir yok. Ama diğer hayvanların seveceği bütün yiyecekler var. Devam edelim. Burada ne görüyorsun? Çok güzel bir nehir değil mi? Göl de olabilir. Hayvanlar da kenarında toplanmış. Herkes karnını bir güzel doyurduğunda ördek küçük teknesini hemen indirdi suya. Değil mi? Bak burada ördek teknesini suya indiriyor. Ördek su üzerinde sadece böyle gezebiliyordu. Miyav diyen kedi binebilir miyim diye sordu. Bu sefer de kim geldi? Kedimiz gelmiş. Devam edelim. Kedi, oy- kedi oyun oynamak istiyor. Diğer kedilerse hep uyukluyordu. Uyumaya bayılıyorlar diye içini çekti. Fakat sürekli uyumak o kadar sıkıcı ki. Olsun dedi Fındık. Sen hatalı olduğunu düşünme. Farklı olduğumuz için güçlüyüz biz de. Evet. Bakalım ne diyecek kedimiz? Havalara zıplayarak yaşasın diye bağırdı kedi. Oyunu oynamak uyumaktan çok daha eğlenceli. Kedi neyi sevmiyormuş? Uyumayı sevmiyormuş değil mi? Fındık'ın aklına bir fikir gelmişti. Haydi yarış yapalım. Yakala getir ve kovalamacadan başka oyunlar da bulalım. Ve gerçekten de öyle oldu değil mi? Bak bütün hayvanlar yan yana gelmiş ve yarışıyorlar. Çok da mutlu görünüyorlar. Evet. Oyunları o kadar neşeliydi ki başka köpekler de geldi. Hav hav hav, sizinle oynamak ne kadar eğlenceli dediler. Fındık bir daha sopaların peşinden koşmayacaktı. Evet, kitabımızın sonuna geliyoruz. Yine de gün boyu dostlarıyla oynayacaktı. Evet, kitabımızın sonunda bütün hayvanlar bir araya gelmiş değil mi? Ve çok mutlular. Bakalım kitabımızın kapağının sonunda ne demiş kitabımız? Fındık kimselere benzemeyen köpek. Fındık diğer köpeklere hiç benzemezdi. Genellikle de kendisini dışlanmış hissederdi. Sonra bir gün aralarında yüzmeyi sevmeyen bir ördeğin ve artık ot yemek istemeyen bir ineğin de olduğu birkaç yeni arkadaş buldu. Bakın burada ne diyor kitabımızda? İnek artık neyi sevmiyormuş? Ot yemeyi sevmiyormuş. Ee, ördek neyi sevmiyormuş? Yüzmeyi sevmiyormuş. Bir tane hayvan daha vardı. O neyi sevmiyordu? Kedi vardı. Evet. O neyi sevmiyordu? Uyumayı sevmiyordu değil mi? Bir ineğin de olduğu birkaç yeni arkadaş buldu. Fındık. Yeni arkadaşlarının da yardımıyla kendine özgü olmanın güzelliklerini keşfedecek. Evet, aslında biz de herkesin sevdiği şeyleri sevmeyebiliriz değil mi? Ama bu sevmediğimizin özelliklerinin yanında güzel olan özelliklerimizi ortaya çıkarak yeni arkadaşlıklar edinebiliriz değil mi? Peki sen hangi arka hayvanlarla arkadaşlık kurmak isterdin Ahmet? Hmm, kediyle mi sen de? Evet. Başka? Tavşan da olabilir. Evet.
Evet, kitabımızın sonuna geldik. İleride senin de güzel arkadaşların olur inşallah. Hadi bakalım, bir dahaki kitabımızda buluşmak üzere.